Merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızdayız bizim ekiple. Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta tuzak yapımını göstereceğim. Ama en büyük sürümü olacak. Ee, böyle arkadaşlar. İlk önce ben önceden yapmıştım göstermek amaçlı. Giriyorsunuz arkadaşlar, arkadaşınız girdiği zaman çıkma ihtimali yok. Bir tek kapıyı açıp, açıp çıkabilir. Şimdi bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şunu e, bir silelim. Evet arkadaşlar. Şimdi elinize bundan alıyoruz. Bakın arkadaşlar bu. Sonra ahşap kapı alalım. Böyle böyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra elimize çimen alalım. Bundan alıyoruz elimize. Çimenin üstüne koyuyoruz. Sonra çimeni kırıyoruz. Elimize su alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Sonra içine girdiğimizde daha demin gösterdiğim gibi böyle kalıyor arkadaşlar içinde. Arkadaşınıza en azından bir şaka olabilir.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.